Yani işte bu, bakın çok önemli. Yani elektronların çarpışmaması ne kadar zamandır? 14 milyar yıldır 100 tane elektron milimetrenin milyarda biri kadar bir hacim içerisinde dönüyor, hareket ediyor. Ve öyle düzgün doğrusal bir hareket değil. Yani hani şöyle şöyle değil. Mesela 100 tane elektron yan yana duruyor, bir ileri gidiyor bir geri geliyor değil böyle. Her birinin yerini kuantum fizikçileri tahmin edemiyorlar zaten. Belirsizlik diyorlar buna. Yani belirsizlik derken belirlilik de onların tahmin edebileceği bir belirlilik değil. Yani bir elektron her an her yerde olabilir. 100 elektron bu şekilde hareket ediyor. Bir bulutsu bir yapı meydana getiriyor. Ve hiç çarpışmıyorsa nasıl olabilir bu? Sadece Allah'ın açıkladığı şekilde her şeyi bir kader üzere yarattık diyor. Yani Allah 100 tane elektronu anan yaratıyor. 14 milyar yıl boyunca anan çarpışmayacak şekilde yaratılıyor. Yani bir elektron diyelim burada yaratılıyor. Sonra öbürü burada yaratılıyor. Burada yaratılıyor, burada yaratılıyor. Ama hep çarpışmayacak şekilde yaratıyor. Sadece Allah'ın varlığıyla, Allah'ın kaderiyle açıklanabilir bunların çarpışmaması.
Maşallah.
Nitekim diğer özelliklerine baktığımızda da maddenin esasının çok farklı olduğunu görüyoruz. Bakın şimdi bir filmi var, onu izleyelim önce.
University in England,
Bilim adamları neler diyor. İngiltere'de bir üniversiteyi gösteriyor.
where Ernest Rutherford, Niels Bohr, and other famous physicists did scientific research.
Cambridge Üniversitesi, dünyaca ünlü. Bohr gibi
Imagine a single atom the size of this courtyard.
araştırma yaptıkları üniversite.
If we think of that being the size of an atom,
Bunu bir atomun büyüklüğü olarak düşünürsek diyor Malcolm Longair, Cambridge Üniversitesi'nden bir fizikçi.
then the size of the nucleus would only be 1 millimeter in diameter.
O zaman diyor çekirdeğin çapı diyor 1 milimetre olacaktı diyor. Yani bütün üniversite atomun büyüklüğünde olsa çekirdeğin büyüklüğü 1 milimetre oluyor. O üniversitenin içerisindeki 1 milimetre eşit oluyor.
That's a bit smaller than this little grain of sand that I've got in my
Bu kum tanesinden daha küçük diyor. Yani bütün üniversite atom içindeki çekirdeğin çapı kum tanesinden daha küçük.
Maşallah.
hand here. In other words, what it means is atoms are essentially empty space.
Demek ki diyor yani büyük, bu oranda bir boşluk var. Bir tane kum tanesi koskoca üniversite, gerisi boşluk, yani hiçlik, yokluk var atomun içerisinde.
Now, how can we reconcile that with the fact that matter is matter?
O zaman diyor nasıl diyor madde madde oluyor diyor. Bu kadar boşluk varsa diyor. Kim söylüyor bunu? Lawrence Krauss, Case Western Reserve University'de bir fizikçi.
And my hands don't go through one another.
Amerika'da.
Well, that's crazy, because if it's mostly empty space, they should pass right through one another.
O zaman diyor yani bu kadar boşluk varsa birbirinin içinden geçmesi gerekir diyor. Nasıl oluyor diyor ya, ben bunu elleri çarpıyor birbirine. Nasıl madde yani madde özelliği gösteriyor? %99'u boşluksa.
But what we understand now is, in fact, that the reason my hands don't go through one another is that while the space is empty,
Niye eller birbirinin içinden geçmiyorsa onu ne olduğunu göstermek için diyor bakın.
what it's filled with is electric fields. When the electrons come within a very small distance of each other,
Orada küçük elektrik alanlar var diyor. Şimdi Michio Kaku, dünyaca ünlü fizikçi, İstanbul'a geldi. A9 televizyonunda da röportaj verdi. Anlattı bu düşüncelerini zaten. Maddenin yani zihinde oluştuğunu çok net bir şekilde anlattı Kaku.
they begin to repel each other, and that's why things appear to be solid when
Bunların bir şey olarak gözükmesi için diyor, yani maddenin katılığı olarak algılanması
they are actually not. Now, you may think that I'm sitting on this chair,
gerçekte öyle değil diyor. Bakın diyor, ben diyor burada sandalyede oturduğumu zannediyorum ama diyor bu gerçekte doğru değil.
but actually that's not true. I'm actually hovering over this chair 10 to the minus 8 centimeters
10 üzeri eksi 8 milimetrelik bir yakınlıkla diyor, onun üzerindeki atomları ben diyor kaplıyorum diyor sadece diyor. Yani ben onun üzerinde oturmuyorum diyor. Ama arada bir boşluk var. Ne kadar boşluk? Çok küçük bir boşluk. 10 üzeri eksi 8 milimetrelik bir boşluk var.
over this chair because of the electrons of my body are repelling the electrons of this chair.
Onun üzerinde benim elektronlarım diyor, bu sandalyenin elektronlarını itiyorlar diyor. Şimdi hep birlikte düşünelim. Madde boşluk. Yani söyledi. Buna göre diyor maddenin atomların atomların içinden geçmesi lazım. Ama elektronlar birbirine 10 üzeri eksi 8 milimetrelik bir mesafeyle birbirlerine yaklaşıyorlar, birbirlerine itiyorlar. Yani hiçbir zaman bir atom diğer atoma değmiyor. Yani biz bir şey değdiğimizi zannettiğimizde aslında asla ona değmiyoruz. Elektronlar birbirini itiyor çünkü bir arada boşluk var. Yani 10 üzeri eksi 8 bir boşluk. Birbirine değmiyor asla. Peki maddenin katılığı hissi nereden geliyor? Bu bir his. Şimdi sırf maddeyi hani maddi olarak bakıldığında, fizik kanunlarıyla bakıldığında maddenin madde olarak algılanmaması lazım. Yani madde çünkü temas etmiyorsun, dokunmuyorsun, birbirinin içinden geçmesi gerekiyor, geçmiyor. Hepsi bunların zaten maddenin katı olarak algılanmasına karşı olan gerçekler, bilimsel gerçekler. Demek ki o bir his olarak oluşuyor. Yani maddenin yapısıyla alakası yok. Zaten biz dışarıda maddenin nasıl olduğunu hiçbir zaman kanıtlayamayız. Çünkü dışarıya çıkamazsın. Yani beynin içinde yaşadığına göre insan, her şeyi beynin içinde algıladığına göre beyin algılıyor diyoruz değil mi? Beyin var. Beyin içinde elektrik sinyallerine dönüşüyor dışarıdan gelen uyarıların tamamı. Yani maddenin katılığı da dahil buna. Çünkü biz maddeye, başka bir maddeye dokunduğumuzu varsaydığımızda elin üzerindeki alıcılar, parmaklarımızdaki alıcılar bunu elektrik sinyallerine çeviriyor. Elektrik sinyalleri kol boyunca gidiyor. Beyindeki dokunma merkezine geliyor elektrik sinyali olarak. Orada köşe, kenar, pürüz, sıcaklık, soğukluk olarak algılanıyor. Yani mesela gözünü kapadığında işte algıladığı sadece dokunma merkezindeki elektrik sinyallerinin yorumu. Şimdi benim elim dışarıda var mı, madde var mı denirse ben bunu hiçbir şekilde ispatlayamam. Çünkü ben beynimin içindeki algıyla muhatabım. Herkes için de geçerli bu. Yani herkes beynin içindeki algıyla muhatap. Dışarıda Ya dışarısı olduğunu ispatlayamaz. Çünkü dışarıya çıkıp bakamaz. Asla hayatının boyunca beynini terk edemez. Beynin içindeki şu kadarcık bir yerin dışına çıkamaz. Onun için dışarısının varlığını ispatlayamaz. Dışarısı vardır diyemez. Materyalistler burada çok büyük yanılgıya düşüyorlar onun için. Madde mutlaktır. Hatta her şey hareket eden maddedir diyor Marksistler, komünizmler. Maddeyi mutlak kabul ediyorlar. Bunu bilim öyle demiyor. Madde algıdır. Madde mutlak değildir diyor. Mutlak değil olmadığı gibi sadece algı olarak vardır diyor. Şimdi bakın bir film daha gösterelim bununla ilgili. Kuantum fizikçilerinin bakın yorumları, maddeyle ilgili yorumları. Bakın başlangıçta hiçbir şeydir başlıyor. Bu YouTube'da çok ünlü olan film. Bilim adamları konuşuyor sadece.
In the beginning, there was nothing.
Başlangıçta hiçbir şey yoktu diyor. Her nasılsa bu hiçbir şeyden her şey meydana geldi. Yani Big Bang anı yokluktan varlık oluyor. Yokluktan madde oluyor. Madde yokken var oluyor.
Somehow, out of this nothing came
Bu bir kere materyalizmi ortadan kaldırıyor. Maddenin başlangıcı varsa ve yokluktan var oluyorsa yaratılmış demektir. Mutlak değil. Çünkü materyalistler maddenin sonsuzdan beri var olduğunu söylüyorlardı. Bilim öyle değil diyor. 14 milyar yıl önce yokken var edildi. Yani yaratıldığını ispatlıyor. Bir.
everything.
Out of this vibrant nothingness.
Bundan da beyaz kuantum, hiçlik.
How is it that something
Nasıl olur da diyor, bakın bilinçli olmayan bir şey,
as unconscious as the matter of the brain
beyin gibi maddesel bir şey, beyin de maddedir diyor, atomlardan oluşuyor.
can
Deneyim gibi maddesel olmayan bir şeyi nasıl meydana getirebilir? Yani beyin de atom, dışarısı da atom, işte tahta da atom, demir de atom. Nasıl oluyor diyor beynin atomları deneyim gibi, yani madde olmayan, metafizik olan bir şeyi yaşayabilir, bir şeyi meydana getirebilir.
ever give rise to something as immaterial as an experience?
Eğer bir kuantum fizikçisinin gözlerinde diyor korku görmek isterseniz
If you want to see fear in a quantum physicist's eyes, just mention the word
ona sadece ölçme problemi deyin diyor.
measurement.
Şimdi ne olduğunu anlatacak. Ölçüm problemi şudur.
The measurement problem is this.
Bir atom yalnızca belirli bir yerde gözükür. Yani bakıldığında, bir bilinç olduğunda bir atom bir yerde gözükür.
An atom only appears in a particular place if you measure it.
Eğer ölçerseniz,
In other words, an atom is spread out all over
başka bir deyişle bir atom her yerdedir diyor.
the place until a conscious observer decides to look at
Ta ki bilinçli bir gözlemci ona bakmaya karar verene kadar. Yani bir bilinç varsa atom var olur diyor. Belli bir yerde var olur diyor.
Maşallah.
O bilinç yoksa diyor atom her yerdedir diyor. Yani yoktur anlamında tabii söylüyor bunu.
it. So the act of measurement or observation creates the entire universe.
Böylece ölçüm veya gözlem tüm evreni meydana getirir. Yalnızca bilinçli varlıklar gözlemci olabilirler. Yani maddenin olması için mutlaka bir bilinç olması gerekir diyor. O bilinçte yaratılır anlamındadır bu, değil mi?
Maşallah.
Metafizik yani madde olmayan bir varlık maddeyi madde olarak algılıyor. O varlık varsa madde var olmuş oluyor. Ona yaratılmış oluyor yani. Algı olarak yaratılmış oluyor. Eğer o bilinç yoksa o algı da olmadığı için o madde yok yani. Maddeyi yok diyor yani. <laughs> Bilim adamları söylüyor bunu. Ve bunların çoğu Kısa bir süre öncesine kadar Darwinist, materyalist bilim adamları, yani dindar insanlar değil bu filmi çevirenler.
Evet, evet.
Only conscious beings can be observers, then we're
Öyleyse biz realitenin tam varlığına, derinlemesine bağlıyız.
intimately hooked in to the very existence of reality. Without us, there would just be this expanding superposition.
Bu olmadan burada olan sadece genişleyen olasılıkların süperpozisyonu olur. Yani burada anlatılan özetle Allah'ın varlığını, maddenin algı olarak yaratıldığını kendi üsluplarında anlatmış oluyorlar. Madde yoktur diyor bir kere, kabul ediyor onu. Sadece bir bilinç olması gerekir diyor. Maddenin, atomun var olması için diyor. Belli bir yerde gözükmesi için diyor. Yani bir görüntünün olması için, öyle söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman bir görüntüyle karşılaşıyoruz. O görüntünün olması için mutlaka bilinç olması gerekiyor. Çünkü o bilinçte, yani insanın ruhunda, Allah bunu ruh olarak bildiriyor bize inşallah Kur'an'da, metafizik bir varlık. Algı olarak yaratıldığı için var. Bunu bilim adamları söylüyor işte. Bilimsel bir gerçek bu. Yani bilimsel gerçekler mutlaka maddenin olmadığını, algı olarak yaratıldığına ve ruhun varlığına götürüyor.